Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm hepinize. Hayırlı bayramlar dilerim bir kez daha. Evet, bayramın ikinci günü arkadaşlar. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Kurbanlarımız inşallah kabul olsun arkadaşlar. Evet, amin diyelim. Evet, evvelallah arkadaşlar tüm Kurban Bayramı'nda olduğu gibi evvelallah bu sene de Kurban Bayramı geri gelmez Allah'tan arkadaşlar. Güzel bir yağmur aldık. Dün gece İstanbul gerçekten sabaha kadar bol şimşekli arkadaşlar, bol yağmurluydu maşallah. Bayağı kuvvetli yıldırımlar vardı. Gerçekten kameralara yansımadı ama birçoğumuz duyduk arkadaşlar. Evvelallah çok kuvvetli yıldırımlar vardı gerçekten. Evet, şöyle önümüzdeki saatlere baktığımızda ise arkadaşlar bu gece şöyle Orta Karadeniz'de belki yağışlar hafiften görülebilir arkadaşlar. Çok şu anda şiddetli bir yağış beklenmiyor. Yarın belki Doğu Karadeniz kıyıları olabilir. Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar hafif gök gürültülü yağışlar görülebilir bu gece ve yarın. Evet, yarına göre şöyle GFS'ye bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki ikondan inşallah bakacağız. Şöyle 15 güne inşallah bakalım. Evet, şöyle modelimizi değiştirdiğimizde arkadaşlar ikon modeli üzerinden şöyle 5 günlük hava durumu inşallah bakalım. Evet, yağışların yavaş yavaş Karadeniz kıyıları arkadaşlar ilerledi görülüyor. Karadeniz'de şu anda İstanbul kadar etkili olacağı pek benzemiyor arkadaşlar. Şu anki tahminde. Evet, yarın Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar yağışlar bekleniyor. Marmara'nın doğusunda hafif yağışlar görülebilir. Bayramın 3. günü. Bayramın 4. günü arkadaşlar Salı günü ülkemiz genelinde şu anda bir yağış beklenmiyor. Doğu Karadeniz kıyılarında her zaman olduğu gibi yağışlar olabilir. Evet, çarşamba günü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sistem inşallah gelişmekte ki Batı ve Orta Karadeniz'de yine kuvvetli bir sele neden olabilir arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre Karadeniz'de etkili olacak gibi. Ve ardından doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. Evet. Çarşamba günkü sistem arkadaşlar şu anda evet Marmara'nın doğusu arkadaşlar. İç Anadolu'nun kuzeyi, Batı Karadeniz. Daha çok Karadeniz'i etkileyecek gibi şu andaki görüntüye göre. Evet, şöyle diğer modelimizden de bakalım arkadaşlar. Bakalım akşam güncellemesinde ne gösteriyor. Evet, Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar bu gece ve yarın gök gürültülü yağışlar beklenirken çarşamba günden itibaren gelen inşallah sistemi görüyorsunuz. Bazı modeller arkadaşlar bunu batıya kayacağını gösteriyor. Bazı modeller doğuya kayacağını gösteriyor.
Evet, şu anda bu sistem değişken arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu daha netleşecektir inşallah. Evet, bakalım Avrupa'dan gelen arkadaşlar bir sistem var mı? Şu anda böyle bir geniş kapsamlı bir sistem bakalım görünüyor mu? Evet Allah. Şöyle bakalım arkadaşlar. Avrupa üzerinde görüyorsunuz. Rusya üzerinde arkadaşlar. Bizden ilerleyen sistem Rusya üzerine kaymakta. Evet, şu anda bayağı bir sıcak arkadaşlar. Bir hava bekleniyor şu andaki görüntüye göre. Özellikle Avrupa'da gerçekten oldukça sıcak bir hava etkili olması bekleniyor önümüzdeki günlerde. Dalga dalga Türkiye'de gelebilir arkadaşlar bu yağışlar. Evet, şöyle bakalım. Bu sıcak arkadaşlar. Daha doğrusu sıcak hava. Yağışlara bakalım şu anda arkadaşlar. Bizden ilerleyen yağışları görüyorsunuz. Rusya üzerinde. Evet, çarşambada bir sistem olabilir arkadaşlar. Bu değişken bir sistem. Evet, şu anda bu modele göre arkadaşlar ayın 20'sine doğru bir sistem daha görülebilir gibi görünüyor. Evet, şu anda kuvvetli bir sistem Karadeniz'e bekleniyor arkadaşlar. Daha şu anda kuvvetli bir sistem şu anda başka beklenmiyor fakat değişecektir arkadaşlar inşallah. Çünkü sıcak havanın ardından mutlaka bir sistem daha görülebilir. İnşallah ayrıntıları vereceğiz arkadaşlar. Şöyle ülkemiz gelenene bir kez daha kısaca bakarsak arkadaşlar. Evet, yarın Doğu Karadeniz kıyıları arkadaşlar bayram 4. güne Karadeniz'de kıyılarında olabilir. Çarşamba, Perşembe hafif bir yağış yine Doğu Karadeniz'de, Karadeniz'de arkadaşlar bekleniyor. Evet, ayın 16'sı 17'si gibi arkadaşlar havanın tamamen açması bekleniyor. 18, 19, 20'si gibi. Şöyle 20'sinde belki bir sistem daha geçiş olabilir arkadaşlar. Değişken arkadaşlar. Bu sıralar havalar bayağı bir değişken. Şöyle 3-4 gün sonrası için bayağı bir değişken oluyor. İnşallah takipte kalın diyelim. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni videodan görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Güle güle.